Kuş.
Koç.
Mor.
Mo.
Mor. Kuş.
Kuş.
Çiçek.
Çiçek.
Pembe.
Pete.
Pembe.
Pete.
Pink.
Big.
Pink.
Big.
Gemi.
Yiya.
Gemi.
Yiya.
Şöyle. G.
G.
Mi.
Mi.
Gemi.
Giya.
Deniz.
Giya.
Deniz değil mi bu? Mavi.
Mavi. Ada.
Balık.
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 Sarı.
Siyah.
Sarı.
Siyah.
Sa. Sarı.
Ada. Hadi ya.
Kurbağa.
Kola.
Kurbağa.
Kado.
Yeşil.
Çiçek.
Elma.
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 Ama.
Elma. Kırmızı. Tamam sen okuyorsun. Tamam sen okuyorsun. Tamam sen okuyorsun. Kırmızı. Kırmızı.